Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle video çekmek istedim bugün. Çocuklar oyun oynuyor bakın. Bu arada kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Bir de yorum atarsınız sevinirim. Yorumlarınıza kalp atacağım. Evet, şu an yavruların oyun, çocuk köpekler oyun oynuyor. Biliyorsunuz beyaz diş. Siyahın adını gece, siyah beyazın ismini teyze koydum arkadaşlar. Az önce burada bir kanakorsa vardı. Videoyu başlatmadım o zaman. Kavga çıkabilirdi. Kavga izlemeyi sevmiyorum biliyorsunuz. Ama Allah'a şükür kavga çıkmadı. Daha çok köpek vardı, hepsi gitti. Gece teyzenin canı acıdı. Ayağına basalım mı? Bakın bakın bak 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 bak. Aşağı çıkmazlar. Biraz koyayım bu tarafa, gitsinler şu kapıdan. Çık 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 çık. Hey! Yürü lan! Hadi yürü! Hadi bak! Bak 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 bak. Onu koşturayım da oynasınlar. Dışarı çıkmalarını istemiyorum. Ha, sağlarken. Evet, beyaz bir şey gördü. Görüyorsunuz, kuş gördü. Uçuyor. Kuşu kovalıyor. Gitti. Baksanıza arkadaşlar. Kurt gibi maşallah. Benim kızım o. Gel buraya. Biraz öpeyim lan. Git. Bak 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 nasıl oyun oynuyor arkadaşıyla. Gece gece yavaş kızım. Hatta ne yavaş lan, biraz öne inan buraya. Tez geceyi sevinmiyoruz. Gece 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 gözü kuzum. Hı?
Arkadaşlar dün geceyle Beyaz Diş çok pis kavga etti. Gecenin annesiyle de dün kavga etti Beyaz Diş. Yemek vardı. Annesiyle yemek varken kavga ettiler. Geceyle de oyun oynarken kavga ettiler. Kavgaya dönüştü. Canını acıttı gece Beyaz Diş'in. Beyaz Diş de dövdü, boğdu bunu. Boğuyorlardı. Son anda kurtardık geceyi. Ama gecede de geri vites yok. Psikopat çıktı. Bak teyzeme bak. Gel teyze gel. Benim teyzeme. Teyze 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 teyze. Güzel teyze. Hadi koş koş oyna hadi. Ya şu korkutacağım. Ana ne yordu? Beyaz diş. Çıkacak. Hastadan çıkacak. Koşayım. Hayır. Eşşoğlu eşek. O iki tane köpek geldi. Biri bu. Biri Arap. Arap. Ya küçük küçük küçük. Su içmeye çıkmış hemen. Doğal su arkadaşlar. Merak etmeyin yani. Buradaydı. Yağmur suyu. Neyse bir dahaki videolara görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Kanalda abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.